Şimdi dinde reform projesine geldik. bin dokuz yüz yirmi sekiz senesinde İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi uzmanlarından bir komisyon oluşturuldu. Bu komisyon devlet tarafından görevli dinde, İslam dininde bir reform yapma planını tartıştı ve ortaya yazılı bir rapor koydu. Uzun bu rapor. Ben can alıcı kısımlarını sadece size nakledeceğim. Böyle atlayarak okuyacağım. Evvela ibadetin şeklinde mabetlerimiz temiz, muntazam, ziyaret edilebilir, oturulabilir hale gelmelidir. Mabetlerde sıralar, elbiselikler tesis edilmeli. Temiz ayakkabılarla mabetlere girilebilmelidir. Yani paspası ayakkabını sileceksin, camiye gireceksin, halı olmayacak. Daha arkadan gelecek okuyacaklarımı da dinleyin ama şunu hayal edin. Burada tasvir edilen şey ne? Kilise.
Kilise hocam ya.